Kedi köpekten kaçıyor. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir konu buldum. Tam çıkıyordum. Şu cennete gitmek isteyenlerin cehenneme çevirdiği bir dünyada yaşıyoruz lafı çok doğru gerçekten ama bu aslında bence dindar insanlara hedef alan değil, dini kötüye kullanan insanlarla alakalı. Gerçekten insanlar böyle bir tane saçma sapan bir referans noktası yakalamışlar. İşte X nolu surenin Y nolu ayetinde şöyle yazıyormuş da işte bilmem Arapçanın aslında 114 farklı şeyi varmış. Hani aksanı da bu işte Arapçanın X nolu aksanına göre bu böyleymiş falan diye saçma sapan, tamam mı? Yorumlarla işte dünyayı cehenneme çeviriyorlar, tamam mı? Bu artık tehlikeli bir konuma geldi. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki zaten bu Amerika'nın yeni başkanı yani insanlara boyuna hakaret eden birisi. İşte sürekli mesaj alıyorum. Avrupa'dan insanlar paketlenecek falan. Sebebi çünkü yani bilmedikleri bir şeyi biliyormuş gibi konuşmaları. Yani hiç aslında hiçbir fikir sahibi değiller. Gidip kitabı okumamışlar, kutsal kitabı falan. Tamam, bilmedikleri bir şeyi tanıtmaya kalkıyorlar. Yüzlerine gözlerine bulaştırıyorlar. Yani maalesef olay sıkıntılı yani biraz hüzünlü. Aynı şey Hindistan için de geçerli. Yani orada biraz daha alternatif bir din var ama şu an Hindistan'ın çok dindar bir devlet başkanı var ve onlarda da tolerans sıfır. Yani onlar da kendilerinin yok olma tehlikesi yaşadığını düşünüyorlar. İşte İslam'ı tehdit gibi görüyorlar. Ama yani haklıyken haksız duruma düşebiliyorlar. Çünkü orada Hindistan'da yani azınlıklara çok kötü şeyler yapılıyor. Çin'de yapılıyor biliyoruz. Yani işte çünkü bu inatlaşma gibi bir şey yani. Gerçekten ya benim bu eskiden bir videomu çok beğenmiş birisi. İşte bu dinler ve inanç sistemlerinin faydası, zararı faydasından çok olabilir gibi böyle olasılık içeren bir cümleyle bir şey yazmıştım. Adam nokta atışı doğru falan diye çok güzel yorum yazmış. Şimdi olay şu. Kimse nokta atışı bir cümle kuramaz ama şunu biliyoruz ki dünyadaki savaşların, yıkımların, bu Orta Çağ Avrupa'sındaki idamların hemen hepsinin altında arka planda şey var işte din ve inanç sistemi işte hani işte cadı mahkemeleri şuydu buydu işte siyah beyaz. Siyah beyaz bir dünya yaratıyorlar, anladınız mı? Bu hoş bir şey değil yani. Neyse, umarım bu iki kısa videoda anlatamadığım çoğu şeyi anlamışsınızdır. Gerçekten yani böyle tehlikeli bir dünyada yaşıyoruz artık. Sadece bu problemler Türkiye'ye ait değil. Bu arada kedi ağaca çıkmaya çalışıyor. Tırmanıyor, tırmanıyor. Köpekler de gitti. Neden? Bu kedi biraz yavru şey yavru. Yavru kedi misin sen? Pisi kedi misin? Ya tipe bak ya. Şey gibi, rakun gibi bayağı sevimli ya. Neyse. Muhtemelen hava güzel olduğu için neşeli işte. Hayvanlardaki bu neşe insanlara yansımamış arkadaşlar. İyi akşamlar. Have a nice day. Bye.